Herkese merhabalar. Bugün 22 Kasım 2025, günlerden cumartesi. Yağmur yağıyor. Sabahın erken saatlerinde kısa da olsa bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim. Her köpek ısırığı U-Visa olmuyor. Son 3-5 gündür önüme düşen birkaç video sonrası paylaşmak istedim. Videolarda şu şekilde durum afiş ediliyor. Gidin bağ bahçeye, milletin köpeğini kendinize ısıttırın, sonrasında yeşil kart alacaksınız. İnanın bu şekilde değil. U-Visa sonrası yeşil kart noktasında bir, hangi durumlarda U-Visa mümkün? Durumun kriminal olması, suç teşkil etmesi, birisi bilinçli bir şekilde size köpeğini saldırttırıyorsa ve saldırı sonrası polis raporunda durumun gerçekten de assault dediğimiz, hani bu bilinçli birisine zarar verme, belli spesifik suçlar var. Yani suç olarak durumun raporlanması. Sonrasında U-Visa Certification var. Bunun alınması. Alındıktan sonra U-Visa Application evet yapılabilir. Fakat processing time oldukça uzun sürüyor. Yani U sonrası yeşil kartı almanız öyle kısa zaman değil, yıllarca sürebilecek bir başvuru oluyor. Dolayısıyla hani son 3-5 gündür önüme düşen videolarda ifade edildiği gibi bağ bahçeye gidip milletin köpeğini kendinizi zorla ısıttırmayın. Herkese şimdiden iyi hafta sonları. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.